Ve şimdi de e, sözü çok fazla uzatmadan araştırma görevlisi Muhammed Yusuf ERTEK hocamızı kürsüye davet ediyorum. Hocamız, evet, hocamıza sözü bırakıyorum. Hocam on beş dakika lütfen.
Saygıdeğer hocalarım, Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi bölümünde İktisat Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak vazife yapıyorum. Pardon, şunu bir ayarlamam gerekecek. Sayın hocalarım, ben e, bu tabii vakit de iyice daraldı. O yüzden ben e, kısaca e, değinilen yerleri atlayarak bir sunum gerçekleştirmeye e, çalışacağım. Bu noktada özellikle Yasin Hocam'a teşekkür ediyorum. Aklın yolu bir tabii, doğal olarak e, biz de hocalarımızın yanında bu ateşe e, su taşıyan bir karınca olursak ne mutlu. E, çoğu kısmı o anlattı. İnşallah onun e, değinmediği yerlere değinerekten bir e, sunum gerçekleştirmeye çalışacağım. Şimdi çalışma kavramına baktığımız zaman her toplum ve düşüncede farklı ifade edildiğini söyledik. Bugün kökenine baktığımızda bedensel bir çalışmayı e, ifade ediyor kaynaklar. Fakat artık zihinsel bir çalışmanın bir uğraşıyı da ifade ettiğini biliyoruz çalışmanın. Bu noktada e, Batı kaynakları çalışmayı bazıları olumlarken bazıları daha olumsuz biçimde ifade ediyor. Ve çalışma kavramına ilişkin batılı kaynaklarda veya yerli bazı kaynaklarda baktığımızda tarihsel periyodizasyonda, yani dilimlemede hangi aralıklarla incelediklerine baktığımızda ilkel toplumlar, köleci toplumlar, feodal toplumlar, sanayi toplumu, sanayi sonrası dönem biçiminde incelendiğini görüyoruz. Tabi bu yedi on dokuz arasındaki İslam medeniyetinin veya Türk İslam medeniyetinin hakim olduğu dönem direkt feodal toplum olarak bahsedilir, geçiliyor diyebiliriz. Ee, çalışmayı antik çağlara kadar geri getiriyor Batılılar ve diyorlar ki bazı ihtiyaçları ve zorunlulukları karşılamak için gerçekleştirilir ve dolayısıyla sadece kadınlara ve kölelere reva görülür. Çünkü çalışmak zorunluluğa kölelik etmek anlamına gelmekte. Ayrıntısına girmeyeceğim. Biraz daha tabii metinde de tebliğde de bu kısımlar görülecek. Fakat öz itibariyle bu çalışma düşüncesi kişiye toplumsal bir kimlik vermemekte, yalnızca özel yaşama ait olarak görülmekte. Antik çağdaki tanımlamaların hemen ardındansa çalışma hızla çağdaş döneme getiriliyor. Tabii feodal dönemde atlandığı gibi. Burada çalışma fikrinin modernliğin bir icadı olup ancak kapitalizmle ortaya çıktığı ifade edilmekte. Burada Bauman'ın çalışma etiği kavramı karşımıza çıkmakta. Bundan biraz bahsedeceğim. Ona göre iki farklı önerme ve iki dolaylı varsayım var çalışmada. İlk önerme, kişinin canlı kalmak ve mutlu olmak için başkaları tarafından değerli bulunup karşılığı ödenecek bir şeyler yapmasını ifade eder. Bauman karşılıksız hiçbir şey yoktur diyerek her daim bir şey alabilmek için öncelikle bir şey verilmesi gerektiğini ifade eder. İkinci önermesi ise kişinin sahip olduğunda yetinmesi ve fazlası yerine daha azına razı gelmesinin aptalca, Yanlış ve etik açıdan zararlı olduğudur. Bauman kişinin tatmin olduğu veya sahip olduğu noktada kendini aşırı derecede yormayı ve germeyi bırakmasını son derece değersiz ve mantıksız kabul eder. Burada tabii e, bilenlerin hatırına gelmiştir. Bauman'ın ifade ettiği bu aşırı derecede yorulma pahasına çalışmayı bırakmamak, zenginliği veya sermayesini sürekli artırmaya yönelik çabalar Weber'in bu protestan ahlakı veya daha doğru bir ifadeyle protestan etiği dediği e, kavrama tekabül ediyor. Bu noktada bir bağlantısından bahsedebiliriz. Dediğim gibi çalışma kavramına ilişkin Bauman'ın e, ifadeleri var. E, buraları da hızlı bir şekilde geçeceğim. Tabii mevzuatta da çalışmaya dair bazı kavramlar var, e, yeri var. Dolayısıyla e, öz itibariyle görünmektedir ki ekseriyetle materyalist temelli pozitivist ve hermenötik anlayış çerçevesinde çalışmanın ancak görünen yüzüne ilişkin bazı açıklamalar yapıldığını görmekteyiz. Dediğim gibi e, aslında Yasin Hocam'ın muhtemelen vakit olsaydı değineceği noktalar vardı. Onlardan bahsedebilirim. Yani birbirimizi bütünlediğimiz bir biraz bu noktada tevhidi düşünce açısından çalışma ahlakına baktığında baktığımızda bütünlediğimiz bir e, noktalar var. Fakat oraları da hızlıca geçerek ben şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi hakim düşünce sistemleri dünyada hakim oldukları dönemlerde e, hangi bilgiyi kullandıkları, neyi temel aldıklarını söyleme gereği duymazlar. Nasıl ki yedinci ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında Türk İslam medeniyetinin alimleri, bugünkü tabirle akademisyenleri biz tevhide göre bilgi üretiyoruz deme gereği duymuyorlardı ise bugün de modern Batı medeniyeti, sistemsel hakimiyeti biz pozitivist liberal eğitim yapıyoruz deme gereği duymamaktadır. Lisans eğitimlerimizin başında kimse bundan bahsetmez. Dolayısıyla yazın dünyasında var olan bu durumun mevcut olanla e, olması gereken arasındaki farkın anlaşılabilmesi ve fark edilebilmesinde büyük bir engel olduğunu düşünmekteyim. Bu bakımdan on dokuzuncu yüzyıldan bugüne kadar Türk İslam medeniyetinin her bir ülkesi, her bir toplumu ve ferdinin özellikle düşünce dünyası açısından bir fetret dönemine girdiği belirtilebilir. Bu noktada İLMAR ve çevresi tevhidi düşünce veya tevhidi düşünce yöntemiyle söz konusu fetret devrinden çıkışın ve özgün bilgi üretme faaliyetlerinin gelişmesine katkıda bulunan bir hareket, bir oluşum veya ortak paydada, paydada buluşmuş fertlerin bir çabası olarak belirtilebilir. Çalışmanın e, ahlak, e, çalışmanın kavramının e, bazı boyutlarından burada sadece başlık olarak değinmek isterim. E, çalışma toplumun ontolojik değerleriyle bağını ortaya koyar ve çalışmanın ontolojisi on bir boyutuyla ifade edilebilir. Bunlar ontolojik boyutu, felsefi boyutu, dini boyutu, ahlaki boyutu, kültürel boyutu, tarihi boyutu, siyasi boyutu, içtimai boyutu, insani, iktisadi ve teknolojik boyutları olarak ifade edilebilir. Bu noktada e, benim e, naçizane belirtmek istediğim diğer bir husus yine bu e, Bazı ayetler ve hadislerden de örnek vermiştim. Sonuç kısmında değineceğim. E, naçizane tezimde kullandığım e, benim bir bu dengeden bahsetti yine Yasin hocamız ve e, çeşitli sunumlarda. Ben bunu e, bu tahterevalli metaforuyla ifade etmek isterim. Yani naçizane ben de anlamaya çalışırken açıkçası nasıl anlarım diye düşündüğümde aklıma gelen bir e, metafordu. Tahterevalli bildiğiniz üzere ortadaki destekle çubuğun iki ağırlığını denge sağlayarak zemine temas etmeyen bir görüntü ortaya koymasını sağlar. Şayet bir taraf daha ağır basarsa tahterevalli o yöne meyleder e, ve zemine te temas eder. Tahterevallinin ortasındaki destek insana verilen can, çubuk ona verilen hayat, tahterevallinin bir ucu maddi, diğeri mana dünyası veya dünya ve ahiret dünyası kabul edilir. Zemine temas yanlış, kötü veya haram olan, dengeye en yakın durum ise doğru, iyi ve helal olarak kabul edilir ise tevhid-i düşüncenin insan için öngördüğü yaşam dengesinin daha rahat anlaşılabileceğini düşünüyorum. Bu denge insanın neyi nasıl yaşayacağını tasvir ediyorsa her daim, her aşamada, benzer biçimde çalışma hayatında da insanın neye dikkat etmesi gerektiğini gösterecektir. Şimdi bölümüm ve alanım olması itibariyle insan kaynakları yönetimi alanından biraz bahsedip değerlendirme sonuçta tebliğimi yapıp kapatacağım. Çalışma hayatına, insan kaynakları yönetimi anlayışı, çalışma hayatına, çalışma ilişkilerine ve insan emeğine pozitivist ve hermenötik temelli bir bakış açısının neticesidir. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde dünyada ve güncel anlamda e, insan kaynakları yönetimi bakış açısı ortaya çıkmıştır. Bu özellikle sanayi devriminden sonra. Kavram özü itibariyle modern Batı medeniyetinin kodlarıyla ortaya konmuş farklı isimlendirmeler, kendi içinde farklı bir takım bakış açılarına sahip olmuştur. Fakat özü itibariyle her daim pozitivist veya hermenötik düşünce temelini korumuştur. Orta Çağ Avrupa'sında çalışma ilişkileri insanların ancak kendine kadar yetecek kadar üretmesini veya dar kapsamlı bir üretimi ifade ediyordu. Buhar makinesinin keşfi, buharla pamuğun evliliği dediğimiz hadise, sanayi devrimi ve sanayi bir, iki, üç, dört, sıfır gibi varyasyonlar bugün artık çok sayıda insanın aynı işverene bağlı olarak çalıştığı çalışma hayatını oluşturmakta. Böylece benzer hayatları paylaşan, benzer geleceğe doğru yürüyen, benzer acıları ve sevinçleri paylaşan işçi sıfatıyla toplumda e, yer ettiğini görüyoruz. İşçi sıfatı oluşuyor çalışanlarda. Ve e, sendika kavramı ve sendikal faaliyetler de bu süreçte ortaya çıkıyor diyebiliriz hızlıca. hızlıca. E, başlarda işçilerle ilgilenen bölümler bu örgütlerde sanayi devriminde sadece personel departmanları oluyor. Ardından personel yönetimi, onun ardından insan kaynakları yönetimi tabelalarının ve birimlerinin örgütlerde yer aldığını görüyoruz. Son, son dönemde ise artık stratejik insan kaynakları yönetimi anlayışının geliştiği görülmekte. Bunu neden söylüyorum? Bu bizim alanda bol bol tartışılan, hoca öğrencilere mutlaka e, değinilen e, bu anlayış nedir diye e, devam eden bir süreç. Fakat bunun altyapısında aslında pozitivist anlayış, sonrasında hermenötik anlayış ve onun e, bir kök gibi veya bir yaprağın dalları gibi, ince dalları gibi insan kaynakları yönetimi alanına e, teması olarak belirtilebilir.
Ee, İnsan kaynakları yönetimi örgütlerde işçi işveren ilişkileri tayin ederken literatürde bu ilişkilerin farklı boyutlarından, böylece İ K'nın çeşitli fonksiyonlarından bahsedilir. Ee, benim on dört tane kitaptan baktım. Tezimde de çok bakmıştım. Hala da yeni çıkan kitapları takip ederim. Çeşitli fonksiyonlar var. Bunlar planlama, kadrolama, yetiştirme, geliştirme, değerlendirme, ödüllendirme, koruma, endüstri ilişkileri. Yani işe almadan önce, işi aldığınız süre boyunca ve sonrasında bütün ilişkileri yönettiğiniz e, fonksiyonlar bu şekilde belirtilir. Çeşitli isimlendirmeler, farklı e, sıralamalar var. Fakat özü itibariyle İ K'nın bundan bahsettiğini söyleyebiliriz. Şimdi çalışma ilişkilerinde insan, iş ve çalışma ilişkilerini ele alması bakımından bahsedilen bu fonksiyonların sayısı kapsamı dediğim gibi değiştirilebilir. Fakat öz itibariyle işçi işveren veya çalışan çalıştıran arası ilişkilere yönelik geniş kapsamlı, önemli ve kıymetli olan e, bir teknik bilgi birikimini İ K'ya sağladı. Yani o noktada bazı analizleri olsun, çeşitli matematiksel e, sonuçları olsun oldukça değerli. E, fakat şu değişmiyor İ K'da. Özü itibariyle emek faktöründen, yani bu üretim fonksiyonlarından e, iktisatta bahsedilir. Nasıl daha fazla fayda edileceği sorusuna cevap aranır her zaman. Fakat yani sürekli daha fazla kar, sürekli daha fazla verimlilik e, konusu tartışılır. Fakat bunun niçin olduğu kitaplarda hiç tartışılmaz. Ben hiç denk gelmedim. Bir tane kitapta kısmen denk gelmiştim. Dolayısıyla alana dair yirmi tane kitap varsa hiçbirinde buna dair bir soru bile yok. Tartışma bile yok. E, dolayısıyla İ K'nın teknik boyutu dışında ontolojik ve epistemolojik açıdan arka planının tartışılması gerektiğini düşünmekteyim. E, Batı medeniyeti insan iş çalışma ilişkileri bağlamında İ K anlayışını ortaya koymuştur. Başta da dediğim gibi. Sanayi devrimi üretmek zorunda olan makinelerine ihtiyacı olan insan tipini oluşturmuş ve buna uygun bir işçi profili ortaya koymuştur. Modern olmayı ifade eden bu insan ise Batı dışında kalan toplumlara medeni olmak kisvesiyle sunulmuştur. Ayrıca İ K alanının isimlendirilmesinde dahi bu Batı medeniyetinin insan, iş ve çalışma ilişkilerine bakışını görüyoruz. Direkt olarak Human Resource Management isminden, yani insan kaynakları yönetiminden direkt olarak e, aktarılmış bir e, bilim dalı, alanı, ismi diyebiliriz. Bu hususta İ K için e, alan içinde de bazı tartışmalar var. İnsan değerlerim diyelim, insan kıymetlerim diyelim gibi bazı çalışmalar var. Hatta bakarsanız hadislerden, Kur'an'dan, ayetlerden örnekler var. E, bazı kıstaslar var. E, soyadı Hazıroğlu'ydu sanırım. Temel Hazıroğlu'nun tezi çalışması vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Fakat özü itibariyle bunları okuduğunuzda her ne kadar e, bahsediyor olsa da ayetten, hadisten, anlayış ve zihin yapısı pozitivist veya hermenötik. Bunun içinden maalesef bir e, çıkış söz konusu değil. Ben henüz e, literatürde bununla karşılaşmadığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Son olarak değerlendirme ve sonuçta e, tebliğimi yapmam icap ettiğinden dolayı e, birkaç madde ifade ederek sonlandıracağım.
Her toplumda her bir sosyal kuruma yönelik farklı bir tanımlama ve kavramsal çerçeve vardır. Dolayısıyla çalışma kavramına yönelik her toplumda farklı bir bakış açısı olacaktır. Toplumların ortaya koyduğu bu farklılıkların özünde ise sahip oldukları temel düşünce yapısı vardır. Modern Batı medeniyetinin düşünce temelinde materyalist mahreçli, pozitivist ve hermenötik düşünceler vardır. Türk İslam medeniyetinin özünde ise tevhidi düşünce merkezli bir bilgi üretme yöntemi vardır. Fakat bugün Türkiye'de obskürantizm tesiriyle aydın yabancılaşmasının etkisini görmekteyiz. Batı medeniyetinin temel düşüncesi, değerler dünyası ve gelişim çizgisi çalışma kavramına ve işçi-işveren ilişkilerine İ K Y anlayışı aracılığıyla yaklaşılmasına neden olmaktadır. Türk İslam medeniyetinin ortaya koyduğu değerler ve bilgi üretme yöntemi ise, anlayışı ise çalışma kavramını amel kavramı, e, helal kazanç, helal rızık, helal emek gibi İslam'a ait değerler üzerinden ele alır. İ K Y'de ise işçi-işveren arası ilişkilerde her daim, her hususta, hatta tezimde de yaptığım nitel içerik analizinde çok net görünüyor ki verimlilik ve etkinlik beklentisi var. Üstelik bu hususun nedenine dair de herhangi bir tartışma yok. Oysa tevhidi düşünce açısından bakıldığında çalışma kavramının arka planında hayırlı amel etme, helal kazancı elde etme, kul hakkı gözetmek ve yapılan her işte Allah'ın rızasını kazanmak çabası göze çarpmaktadır. Tevhidi düşünce ile materyalist temelli pozitivist ve hermenötik düşüncelerin çalışma kavramına bakışlarında temel farklılıklar vardır. Materyalist düşünceler çalışmayı eziyet, kölelik, zorunluluk, aşağılık, ancak para karşılığı veya muhakkak bir karşılık beklenerek yapılması gereken bir davranış veya emek sarfiyatı olarak değerlendirir. Üstelik kaynaklarda antik dönemde e, köle-efendi ilişkisini meşrulaştırma çabası bu noktada eklenebilir. Tevhidi düşüncede ise çalışma, Allah'a hayat boyunca yapılan kulluk vazifelerinin ar- arasında sayılan, helal kazanç amacıyla gerçekleştirilmesi gereken, bir eziyet veya kölelik değil, rızka ulaşmak noktasında bir araç olan ve Allah'ın razı olduğu kullardan olmak için yapılacaklardan biri kabul edilen bir emek sarfiyatı olarak değerlendirilmelidir. Ez cümle, tevhidi düşünce temelinde çalışma ahlakı açısından İ K Y yönetimine bakıldığında çalışmanın amacı bakımından net bir farklılık olduğu, bu temel farklılık sebebiyle çalışma kavramıyla bağlantılı diğer tüm unsurların da farklılaştığı, farklılaştırmak zorunda olduğu söylenebilir diyerek saygılarımla e, hazırına arz ederim.